Kaza saat sıfır sıfır otuz sıralarında Gaziantep Nurdağ Karayolu'nun Sefaşehir Mahallesi yakınında meydana geldi. Emre Çökükoğlu idaresindeki işçi servisi Gaziantep Nurdağ Karayolu'nun Sefaşehir Mahallesi yakınındaki park halindeki tırın dorsesine arkadan çarptı. Kazayı gören çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine adrese jandarma, trafik polisleri ve ambulans sevk edildi. Adrese gelen sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde servisteki işçi Cihan Kodalakoğlu'nun olay yerinde yaşamını yitirdiği belirlendi. Kazada yaralanan sürücü ve on bir işçi ise ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Öte yandan savcının incelemesinin ardından Kodakoğlu'nun cansız bedeni itfaiye ekiplerince sıkıştığı araçtan çıkarılarak cenaze aracına teslim edildi. Cenaze Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldığı belirtildi.